Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Haftanın son gününden merhaba. Evet.
Haftanın son günü değil, cuma günü. <laughs>
Oğlum bizim için kanalın son günü.
Nasıl diye cumartesi de video atıyorduk bazen.
Allah öyle abi. Abi artık öyle ya. Kanalın son günü cuma günü ama tabii cumartesi günü artık canlı yayın falan yapacağız ya. Evet, cumartesi günü, bu cumartesi 19.00'da Göç Hakkı 2 geliyor dostlar. <laughs> O yüzden Göç Hakkı 2.
Göç Hakkı 2 nedir Berkay?
Göç Hakkı 2 nedir? Abi Göç Hakkı, biz kendi Eurovision'umuzu düzenliyoruz dostlar. Muhtemelen katılım <laughs> kalmamıştır şu an ama biz yine de söyleyelim. Belki vardır boşluk. Dereceye girmemiş parçalara dostlar bize, aynen birinci olmamış daha doğrusu, doğru.
Birinci olmamıştı.
Birinci olmamış parçaları bize Instagram'dan bildireceksiniz. Diyeceksiniz ki mesela Kıbrıs'ın, <laughs> ben de hep Kıbrıs diyorum ben.
Kıbrıs'ın 17 Kıbrıs.
Evet. İşte Kıbrıs'ın ikinci olan parçasını sallıyorum.
Fuego.
Aynen, veya işte Fuego'yu falan işte öneriyoruz falan diyeceksin mesela. Diyeceksiniz. Biz de hemen posta diyeceğiz ki işte Kıbrıs alındı falan yazacağız. Olay, sistem böyle işliyor. Oylamalar <laughs> oynatma beni. Oylamalar da dostlar normal jüri oylaması. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12 şeklinde. Ve yalnızca bir kez kullanabiliyorsunuz.
Aynen. Kendinizi puanlayamıyorsunuz.
Aynen, kendi parçanızı puanlayamıyorsunuz doğal olarak.
<laughs> Ya ben ona çok sinir oldum abi. Eurovision'u izliyorsunuz o kadar, puanlamayı bilmiyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Yakışmıyor.
Evet dostlar, yani öyle bir sıkıntılar yaşadık. Sıkıntılar yaşadık.
Evet, lütfen. Ya normal jüri oyları işte ya.
Aynen. Bir defa kullanabiliyorsunuz bir oyu diyelim ve dostlar bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
Bu gibi yarışmalar veya canlı yayınlar için. Çünkü muhtemelen cumartesi, pazar veya cuma günleri aynen sürpriz yayınlar 19.00'da olacak.
Sürpriz yayınlar ya da belki.
Onun bilgisini almak için bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Keza önerileriniz için de Instagram'dan bizi takip edin diyelim ve artık başlayalım.
Hoşça kalın diyeceksin sandım ya.
<laughs> Yok yok. Şimdi Tuğba Önal abi.
Bugün bize ve Grup Mistik
Evet, Tuğba Önal ve Grup Mistik Dön Artık parçasını. Bunu bize kim önerdi? Hemen bakalım.
1999'da mı?
Felineli isimli kullanıcı önerdi. Bakalım nasıl Ali?
Tuğba Önal tanıdık bir isim.
Evet.
Büyük ihtimal şarkılarını duymuşuzdur.
Tuğba Önal tanıdık bir isim, doğru.
Hadi.
Canan Tunç, Erdin Tunç.
O da çok iyi lan. Karı kocaman, abi kardeş, abla kardeş. <laughs>
<laughs>
Ritim ne kadar iyi. Nıt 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 nıt.
Güzel güzel harbiden.
Sadece yukarı doğru ha. Hiç aşağı değil. Sadece yukarı doğru. Nıt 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 diye gidiyor böyle.
Şeyler de güzel, kıyafetler falan da güzel bak.
Oryantal böyle.
Aha, oryantal.
Orada bir oturan biri de var.
Onu çok şaşırdım bir an. Hiç dikkat etmemiştim biliyor musun?
Oturuyor abi orada.
Oturmaya mı geldik kanka?
Kalkıyormuş şöyle aman bir deyip ha şöyle bir.
<laughs> Aman be.
Naştık naştık diye. Ulan ya. Abi ya.
Arkada oynuyorlar yine bak böyle böyle. Bak.
Evet oynuyorlar harbiden. Abi oynayacağım. Oynayacağım. Şimdi bak oryantal bir parça. Bir de bakalım kim bilir şimdi ne danslar izleyeceğiz. Taka taka ta.
Ah, esiyor ilk kış rüzgarı içimde, ben divane. Ah, savruldum sersefil, neredesin sen?
Hı. Yukarıdan söylüyor.
Ben bir çare.
<laughs> Arkada iyi oynuyorlar yalnız.
Ah, sensizlik
<laughs> Arkadakilere iyi gözüm daldı baksana.
Evet arkadakiler iyi
Bak bak bak.
ben bir çare.
oynuyor.
Ah, sensizlik içimde hala bir kor, bilsen ne zor.
Garip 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 oynuyor ama.
Ah, kalbimde kanayan yaralar var, hatıralar. Al beni, sar beni, vursam da yerden yere bitmez mi?
Hı.
Dinmez mi sevdamı versen yere yanmışım, aşkından olmuşum, bak bir deli hadi gel, gör halimi. Sen gülerken gülmedim mi? Severken sevmedim mi? Biz yeminler etmedik mi? Gel artık, dön artık. Sen gülerken gülmedim mi? Severken sevmedim mi? Aşkına can vermedim mi? Gel artık, dön artık, gel.
Yine sahnede gezen bir çalgıcı var.
Gitarcı değil mi? Gitarcı evet ya. Çok komik gözüküyor şu an gözüme gitarcı.
Ya şimdi ilk bana batan şey ne oldu biliyor musun? Bundan önceki dinlediklerimizde vokaller kusursuz diyorduk.
Hmm.
Bayağı kusurlu bir vokal. Heyecan mı yaptı ne yaptı bilmiyorum artık da.
Olabilir evet, bazı yerlerde şey olmuş, gitmiş.
Bir de kıyafetine göre de bir hiç dans mans görmedik o giysilere göre falan.
Yani garip garip kullanmış daha doğrusu. Ha?
İkinci dakikaya geldik.
Aynen ya. Gerçekten bir dans bekledik ama ha, daha bilmiyorum ki.
Biz niye hala sallanıyoruz ya? <laughs>
Salla yarın mendilini.
Salına salına gel. Ya neydi lan? Salına da salına.
Salına da salına da gel.
Ha.
Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Hadi yavrum. Yine bana gel.
Evet, bizim Eurovision'a katılmamızı istiyorsanız 4404'e mesaj atın falan diye.
44.04 ne lan?
Ya bir aralar öyle yapıyorlardı ya Popstar'da oy falan verirken. Evet, <laughs> saçma sapan şeyler geliyor aklımıza ya. Gerçekten dans etmedi. Niye etmedi?
Ediyor ama şu an ediyor. Tam dur bakalım ne yapacak?
Ya ediyor da hani öylesine yani hafif hafif bir salınım yapıyor sadece. Bak şimdi bak.
Salın. <laughs>
Bak abi. Bu kadar. Yeterli. Buyur.
Devamında püskülleri işte sağa sola falan şey yapıyor. O kadarı.
Diğerlerine göre sönük kalmış ya.
Ya diğerlerine göre evet.
Başka?
Başka bir şey yok ya.
Ah, sensizlik içimde.
Evet, şu oturan da çok garip gözüküyor ya, değil mi?
Oturan hoş durmamış ya.
Hoş olmamış.
Ama nasıl kullanacak? Orada bir stand falan yapın, orada çalsın değil mi?
Yani onu evet baba baksana normal bir sandalye çekmişler altına.
Oturmasın. Bir de sandalye de çok küçük. Böyle bildiğin çömelmiş gibi duruyor uzaktan.
Ya, zar zor sığmış gibi ayağa yani.
<laughs>
Çok kötü ya o yüzden. Keşke daha iyi ayarlayabilselermiş. 1986 yılında bir yönetici.
86 99 değil mi lan?
Keşke. 86 değil miydi bu?
99.
99'daki bir de. Aa, daha da kınarım. 99 abi.
Maddi yetersizlikler yüzünden sokaktan bir tane sandalye alıp gelmişler gibi duruyor.
<laughs> Gerçekten çok bari boyasalardı falan değil mi? Hani kumaşını değiştirselerdi falan.
Değil mi?
Uyumsuz da gözüküyor yani. Evet, kuş öldü.
Ah, sensizlik içimde hala bir kor. Bilsen ne zor. Ah, kalbimde kanayan
Ha. Böyle bir şey tınıları var. Yabancı tınılar var yani.
Ha, o. Ben de dalga geçmeye çalışıyordum yapıyor.
Ha, değil mi? Değil mi? Böyle bir İngilizce tarzı yani. Hani sanki Türkçe değil de biraz daha böyle İngilizce'de yapılacak oyunları yapmış yani burada.
Hmm. Evrensel oynamaya çalışmış mı?
Artık bilmiyorum ama keşke normalde oynasaymış Ali. O kadar oryantal diti kaba oynamamış.
yaralar var, hatıralar.
Ama şu görüntü güzel Ali.
Güzel mi?
Beni dinlendiriyor bak. Ne, kırmızılık falan, soft böyle falan. Ben bu görüntüyü seviyorum abi. Gözümü yormuyor benim.
Şunu kırp şuradan.
Ha o evet, o çok yani öylesine birinin akrabası gibi orada.
<laughs> Ya bu.
Hani gözüksün diye koyulmuş. Hakikaten öyle ama yani çok kötü yapmışlar onu.
Ay.
Keşke daha iyi kurgulayabilselermiş. Gitarcı çok acayip. Geziniyor.
Geziyor.
Sahnede geziniyor. Yani garip bir şekilde geziniyor bir de. Hani elindeki elektro da değil değil mi?
Böyle
Akustik gitar onun.
akustikle geziyor.
Akustikle geziyor. Yani bari <laughs> elektro ile böyle gezsen anlarım. Ama akustikle gezersen <laughs> anlamam.
Elektro gezebiliyor, akustik gezemiyor bu.
Evet. Akustikle öyle yani tık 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 gezersen olmaz.
Peki o zaman.
Ama elektro ile gezin.
Al beni sar beni vursan da gelmem yine bitmez mi?
Nasıl? Aa!
Dinmez mi sevdamı versem yine yanmışım.
Diyorum oğlum sana ya.
Aşkından olmuşum bak
O ne oğlum? <laughs> Hareketlere bak.
Oğlum öyle diyor ama başından beri öyle.
Ya bu şu an ekstra abarttı ama.
Evet kanka yani
Ya arkada dans mans ediyordu. Şimdi böyle falan diye geliyor, bir şeyler alıyor.
yapıyor yapıyor. Ben o yüzden diyorum hani elektro ile gel solona at git ama bu ne abi yani.
Elektroya da böyle gezmeyin bu arada canım yani.
Ya o kadar gez.
Böyle de gezmeyin yani.
Ya o kadar da değil tabii canım. Evet.
Versem yine yanmışım.
Aşkından olmuşum bak.
İnatla öne gelip gidiyor, görüyor musun?
Geliyor gidiyor aynen.
Çok kötü kötü.
Kimse kızmıyor mu mesela? Ben vokalist olsam ne yapıyorsun sen derim yani.
<laughs> Abi böyle kurgulamışlar ama adam doğaçlama yapmıyor ki.
Kimse demiyor mu acaba? Kurgulamışlar mı? Belki de doğaçlamadır ya.
Yani doğaçlama olsa kızsa ya bir anda bir an. Ne yapıyorsun be diye böyle <laughs> şarkıyı kesip yani.
Aynen öyle.
Abi böyle kurgulamışlar ve niye böyle kurgulamışlar öyle? Ya bu adam niye öne gelip gidiyor boşuna? Hiçbir şey de katmıyor mesela. Yani böyle bir ne bileyim eğlence <laughs> katmıyor.
Şey gibi oturana nispet yapar gibi. Aa bak ben gezebiliyorum diye böyle geziyor.
Ben ayaktayım bak.
Aynen.
Özgürüm ben. Dön artık ya.
Bir deli hadi gel gör halimi.
Bak hay var ya işte onlar kötü.
Kötü kötü. Ho oluyor değil mi böyle?
Tam öyle de olmuyor ama evet ya.
Yakın. Yakın diyelim.
Yani kulağa iyi gelmiyor evet.
Gülerken gülmedim mi? Severken sevmedim mi? Biz yeminler
<laughs> Dünyanın en iyi eğlendirme hareketi şu ya öyle. Ah bu. Eğlen.
Aynen.
Bu kadar ya. Tertemiz.
etmedik mi? Gel artık dön
Abiye bak, lanet olsun.
Abi gitarcıya bu kadar rol yüklemeyin ya.
Lanet olsun.
Akustik gitarı takmışlar. Bir de o bir şeye de bağlı değil bu arada öyle. Yani amfiye de bağlı değil.
Ben şu an kameraman olsam onu kadraja almamak için yırtınırdım yani.
Abi yani adama yazık etmişler bak.
Adama mı? Adam kendisi de kanka ama aynen canım yani.
Ya keşke kendisi de reddetseymiş canım demiş yani bu ne abi?
Biraz özbilinçli olması lazım. Özbilinç mi?
<laughs> Öz bilinçli.
Özbilinçli olun arkadaşlar.
Gerçekten çok ilginç. Ve dediğim gibi bak amfiye de bağlı değil. Çok gereksiz yormuşlar adamı.
<laughs> Ya adam yormuşlar.
Bunlar falan var Ali.
Ya yakışmamış dostum.
Keşke reddetseymiş ya.
Şeymiş değil mi aslında? Hiç kimsenin haberi yok, adam çıkmış oynuyor falan öyle. Arkadan izleyenler ne yapıyor bu falan yapıyor.
<laughs> Bir şey de yapamamışlar falan.
Aynen aynen.
Öyle bir enerji veriyor bize.
Artık. Sen gülerken gülmedim mi? Severken sevmedim mi? Aşkına can vermedim mi? Gel artık dön artık. Sen gülerken gülmedim mi? Severken sevmedim mi? Biz yeminler etmedik mi?
Arkadakiler iyi oynuyor bu arada.
Gel artık dön artık. Sen gülerken gülmedim mi? Severken sevmedim mi? Aşkına can vermedim mi? Gel artık dön artık.
<laughs> Ya abi çok.
Dön.
Ha kalktı. Yeah.
Kalktı mı oradan?
A woman can walk. As bayrakları as.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Bir can neydi lan? Bir can feda.
Feda bir tek yoluna mıydı lan?
Toprağına.
Yolunaydı galiba. Toprağına mıydı?
Kaçıncı olmuşlar?
Asıl bundan sıralama beklemiyorum bu arada, by the way. <laughs> Bu arada by the way.
Bence de ama ya öyle sıralamaya girecek bir parça değil gibi gözüküyor.
Ay yanlış yere girdim. Ayol. Hı.
Evet.
16.
18. Ha, 16.
<laughs> Ya Berkay kendine gel dostum.
16. Abi zor okunuyor burada. Evet yani bakalım.
Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Aynen. Hangisi en fazla? Semiha Yankı mı? Şebnem Paker mi? Kayahan mı?
Grup bir şeydi.
Grup bir şey mi? <laughs> Grup neydi?
Ay çok saygısızca oldu ya.
Ne?
Aman neydi? Halle'yi söyleyenler.
Tam Halle'yi söyleyenler. Oğlum yani <laughs> Halle'yi söyleyenler mi?
Grup Halle'yi söyleyenler.
Yoksa dön artığı söyleyen <laughs> dön artığı mı?
Artık.
Dön artıkı söyleyen
<laughs> Dön artık şarkısını. <laughs>
<laughs> dön artıkı söyleyen
Of inin bitmiyor dostum. Hı.
Tuğba Önal mı? Evet. Tuğba Önal'ın ses rengi gerçekten çok farklı. Ayrıca bu şarkı, bu şarık da diyeceğim ben. Öyle yazmış abi.
Şarık da.
Şarık da yazmış.
Peki. Bir de düzenlemiş oysa.
<laughs> Bu şey nereye düzenlemiş değil mi? Bu şarıkta sahne performansı da çok iyi demiş.
Ya ben, bu arada ses rengi falan kötü değil aslında. Öyle değinelim mi küçük?
Değil.
Ses rengi falan güzel ama bence belki heyecan falan yapmıştır.
Değinelim, değinelim.
Şarkıyı çok güzel bir performansla söyleyememiş bence.
Evet. Harika, çok akılda kalıcı.
Ha şu karakteri biliyor musun? Island Island böyle bir çizgi film vardı.
Biliyorum bu, hatırladım. Tamam. Hatırladım. Yıllar sonra bile dinletiyor. Büyük bir sanatçı ve her zamanki gibi yeterince değer gösterilmedi. Hadi bu sende uzunmuş he.
Güzel bir şarkı. Sanırım başlarda gergindi, özgüven kazandı ve sesi güzelleşti. Yine de harika bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Şarkıcı.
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 Evet, 1.53 ve 2.51 en iyisi demiş.
Unuttuğunu sandığın anda gitseydi rahat ilk beş yapardık. O ne demek bilmiyorum.
Yok işte parça. Unuttuğumu sandığın an diye bir parça var muhtemelen. O ondan bahsediyordur.
Gidememiş mi?
Güzel ses ve sarki demiş.
Sergi. Arkadaşlar bu arada Türkçe klavye kullanın. Ben çok ayar oluyorum Twitter'da falan İngilizce klavyeyle böyle yazıyorlar ya. Yumuşak G yok, I yok, Ş yok.
Evet. Halbuki olmalı. Yani yuh. Değil mi?
Nice song. <laughs>
O yıllarda hep en iyi kazanır sanırdım. Yanılmışım. Vay be. Hayat üzmüş orada bak. Ya işte.
Ne diyorsun ya? Ne harika bir şarkı İsrail'den.
Aa, İsrail'e bak.
İsrail seviyor mu bizi? Hadi bu sonuncuyu sana şöyle uzun uzun okutup bitirelim.
Bizi uzun ver bak.
<laughs>
Türkiye'nin bir dakika. Türkiye'nin Eurovision'da İsrail'de sahne alması bu ilk ve tek sefer. Müslüman bir ülkenin özellikle 1979'da çekilmeleri için baskı gördükten sonra ilk kez bir Eurovision yarışmacısını İsrail'e göndermesine nasıl tepkiler verildiğini merak ediyorum.
Aa.
Evet, bir bakış. Seninle bir bakışma.
Ha bak bu abi de benim dediğimi demiş. Ya da abla.
İlk başlarda sesinde problem var diyesen ama yöreli yazmış. Sonradan mükemmel olur. Bu şey pardon.
Ha Azerbaycancaymış. <laughs> Biz yöreli sandık.
Pardon. Sahne mahnı mükemmeldir demiş. Sadece top 10 olsaydılar kazanan falan. Evet, kazanandan bir kat daha iyi demiş.
Ne kadar güzel bir dil lan. Çok hoşuma gidiyor okuması.
Niye okumadın o zaman?
Bilmiyordum ki Azerbaycanca olduğunu.
Bileceksin. Bileceksin. Bak ben burada şaka yaptım.
<laughs> Rezil oldun.
<laughs> Meğerse Azericeymiş.
<laughs>
Azerbaycancaymış.
Azerice değil Berkaycığım lütfen.
Doğru. Pardon.
O zaman mı diyelim.
<laughs> O zaman diyelim. Evet dostlar, haftayı, Türkiye haftasını çok duygulandık. Pazartesi, salı günü çok duygulandık özellikle.
Sonradan eğlencelileşti biraz.
Aynen, sonradan eğlence oldu. Niye eğlence oldu? Belki de kalite düştüğü için olmuştur. Bilemem. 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 Artık orasını bilemem. Orasını siz karar verin. Göç Hakkı 2 yarışmamız yarın efendim Cuma günü 11.59'a kadar sona erecek şeyler.
Oylamalar.
Oylamalar, katılımlar, her şey. Ha, bu arada onu bak söylemedik. Yeni izleyen varsa oylamaları dostlar eğer yapmazsanız, katılım sağlasanız dahi diskalifiye oluyorsunuz.
Diskalifiye oluyorsun.
O yüzden bunu bildirelim. Cumartesi günü 19.00'da Göç Hakkı 2'yi canlı yayında hepinizi bekliyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Her zaman olduğu gibi hoşça kalın.